Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on üç Haziran Cumartesi akşam İzmir Şirinyer Hipodromu yarışlarının karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. dokuz koşulu bir program var. Gerçekten iyi bir yarışlar var. Yine şartlı bir yarışlar var. Yani yarışlara katkı verecek, sürpriz yapabilecek <laughs> atlar var. Ee, gördüğünüz gibi yarışlar yine dolu dizgin gidiyor. Yine para veriyor. Ee, verecek bir daha. Tabii ki verecek yarışlar çünkü artık çekişmeli korakor yarışlar haline gelmeye başladı. İşte gördüğünüz gibi fauller oluyor ama faullere göz ardı yapıyorlar. Gerçi belki jokey'ine ceza verirler bir yirmi lira otuz lira. Hani öyle bir para veriyorlar ki ceza jokey bir daha yapsın diye. Ee, maalesef baş hükümdardaki olayı anlatayım arkadaşlar. Yani bir Ankara e, programında da aynı şekilde konuştum da. Neyse fazla konuşmak da istemiyorum. Fazla konuşunca kendimizi kaptırıyoruz. Arkadaşlar e, bu katıl tuşuna üye olarak e, kanala katkıda bulunabilirsiniz. E, en azından bu kanal sadece benim değil, hepimizin kanalı. Yani sizlerin varlığıyla ben ayakta durabiliyorum. Çünkü sizler eğer burada olmasanız ben burada kendi başıma e, yorum yapmak zorunda kalacağım. E, kendi başıma e, eğlence yapacağım. Başka türlüsü olmaz yani. O yüzden sizlerin de katkınızı bekliyorum arkadaşlar. Artık e, gücünüz neye yetiyorsa, yani çok yüksek bir para da değil. Yani beş T L'den başlıyor. Artık kaç paraya kadar ödeme yapabilirsiniz. Yani aylık bir ücret. En azından burada bir, e, bir hizmet var. İnanın evden geliyorum, yemek bile yapmadan e, direkt yemeden yani direkt bu programlara girmek istiyorum. Çünkü zor programlar, her at ayrı ayrı inceleme istiyor. Yani oradan giriyorum, buradan giriyorum. Hani bir yeter ki güzel bir at yakalayabilmek için. Yani çünkü beş ayağı buluruz, bir ayağı ıskaladık mı inanın o bir boş bütün ayağı götürüyor arkadaşlar. İşte onunla kavuşmak istemiyoruz. Dün gördünüz işte İstanbul güzel bir yarışlar yaptık. Ben iki kupon yaptım. İkisini de beşte kaldım. Ee, küçük bir üç buçuk liralık bir oyun yaptım daha iş yerine çıkmadan evvel. Maalesef beş numara Artismen'den yattım yani beş tek dokuz tek girdim. Bir de sondaki biri tek bıraktım o ekürü olan büyük yarışta. E, maalesef <laughs> gittik Artismen bir türlü atlayamıyor. Anlamadım ben bu safkanı. Yani e, virajda hakimiyeti kursa inanın sıyırıp gidecek ama yok. Önüne kattı onu. O arkasında hep aynı istikamette gidiyor. <laughs> O ne kadar arttırdıysa öndeki de arttırdı. Geçemedi. Bizim altılı da gitti tabii. İyi de para verdi. Vallahi üzüldüm. Hele dokuzu tek attım. Bu kadar sürpriz çıkacağını tahmin etmedim. otuz lira ganyan çıkınca ben de şaşırdım. Neyse arkadaşlar bugünkü yarışları hızlı bir şekilde girelim. İzmir Şirinyer Hipodromu'ndakini. dokuz koşu var. Güzel bir yarış var. Yine para verecek bir program arkadaşlar. Her şeye rağmen e, her şey gönlünüzce olsun. En azından neşenizi, e, umudunuzu kesinlikle kaybetmeyin. Aman dikkat edin arkadaşlar. E, bu oyunu da oynarken eğlence amaçlı oynayın arkadaşlar. Hani en azından yüksek e, oynamamaya gayret edin. Gelelim birinci koşuya. on yedi on beşte başlıyor. İki yaşlı İngilizlerin şartlı bir bin metrelik çim yarışında on safkan var arkadaşlar. Burada biraz zorlu ayak arkadaşlar. Çünkü safkanların genellemesine baktığım zaman yani Pek çok e, süper hazırlık yapan bir atı göremedim yani maalesef göremedim. Çünkü hep az işlerle bu yarışa katılmışlar. Yani artık ne sonuç çıkar bilmiyorum. Çünkü en azından e, bayağı bir galoplarını görmem lazımdı. E, maalesef bir aya sıkıştırmışlar hepsini, bütün galopları. Yani bu ata ne yönden fayda eder? Bence hiç fayda etmez, zarar ettirir gibi düşünüyorum. Gerçi onlar da bildikleri bir şey vardır muhakkak da ben en azından burada yorumumu yapayım. Ben burada ilk tuttuğum safkan üç nolu Black Thunder olacak. Bir Tri Valles dayı olan bu safkan Ali Cem Dağdeviren'le ben ilk safkan olarak öneriyorum. Daha sonra iki nolu Akappa Göktuğ bir Kaptan Rio temsilcisi olan bu safkanda Barış Kurdu'yla yazılması gereken bir diğer isim. Daha sonra yedi nolu Turgutlu Efes'i. Bu safkanda Mustafa Çiçek'le yine şanslı isimler arasında ve son olarak da dokuz nolu Frozen Mehmet Kaya'la yazılması gereken bir diğer isim olacak. üç, iki, yedi ve dokuz nolu safkanlar benim size birinci koşu için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde dört yaşlı Arapların şartlı iki bin dört yüz metre kum yarışına burada biraz kalabalık safkanlar var. on yedi safkan mücadelesi haliyle bir trafik sıkıntısı da yaşanabilir. Bazı safkanlar gerçekten form olarak yeni yeni form tutmaya başladı. Bazıları eski formlarını kaybettiler. Yeni yeniden tekrardan arayışları içerisinde. Çünkü bir iki buçuk aylık ara oldu, bir sokağa çıkma yasakları oldu. Atlar içinde gerçekten çok olumsuz etkilendi. Çünkü idman bu safkanlar yedi günün, haftanın yedi gününün altı günü sahadalar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sadece bir gün istirahatli olurlar. O da avrular etrafında dolaşırlar yine. Binek yaparlar. Bir şekilde şey yaparlar. E şimdi yasak olduğu zaman da bilmiyorum, idmanlar hep aksadı. O yüzden gördüğünüz gibi sürprizler de patlıyor yani. Benim buradaki tahminlerime gelince arkadaşlar ben bu biraz işlerini iyi gördüğüm yedi nolu Tilgarimo e, Doruk Palaur'la ben ilk safkan olarak görüyorum. Bayağı işleri hoşuma gitti. Yani en azından bir şeyler yapabiliyor. E, o yüzden bugün de iyi işleriyle bence önlerde kendine yer bulacak. E, bu safkanlara rakip olarak da sekiz nolu Vitara, bir turbo temsilcisi Halil Altın'la en azından grubun kalite ismi. Burada da kuponlarda yerini almalı. Daha sonra iki nolu Tumbula, bir Odilan temsilcisi olan bu safkanda Bekir Mert Mırık ile yine şanslı isimler arasında. Daha sonra bir nolu Göktekinoğlu Çetin Ok zaten bu safkanla da gerçekten çok uyumlu. E, sürekli bu safkanla ilgileniyor. Yani hazırlıklarıyla, işleriyle, her şeyiyle. O yüzden bir nolu Göktekinoğlu'nu kesinlikle atlamayın arkadaşlar. Ve son olarak da üç nolu Adaletli Kasırga ve Kazberg temsilcisi olan bu safkanda Okan Gökçe'yle de yazılması gereken bir diğer isim olacak. yedi, sekiz, iki, bir ve üç nolu safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde dört yaşlı Arapların handikap bin dokuz yüz metre kum yarışında yine zor bir ayak arkadaşlar. on iki safkan mücadelesi, on bir ve on iki nolu safkanlarda ekürü. Ben burada hazırlıklarını çok beğendim. Mertcan Çelik'in bilmiş olduğu dokuz nolu Kayalarlı'yı ben ilk safkan olarak öneriyorum. Bu safkan büyük ihtimalle yarın yine sürpriz e, safkanlar arasında çıkacak.
En azından bir sekiz on lira ganyanı okur herhalde büyük ihtimalle. Ben öyle tahmin ediyorum. dokuz nolu safkanı ilk safkan olarak kuponlara yazalım. Daha sonra üç nolu Çakar. Bir Güntay'ın bir diğer temsilcisi olan bu safkanda Sinan Özen'le yine şanslı arkadaşlar. İyi hazırlıkları var, iyi performansı var. Kuponlarda yazacağız. İyi kaliteli bir safkan olan bir Tümöz Beytayı olan bir nolu Ergüçlü Furkan Arslan'la kuponları yazalım. altı nolu Bir Umut bir Kaysber temsilcisi Halil Kaplan'la yine iyi performansı, iyi durumuyla kuponları yazdıktan sonra son olarak da e, iyi bir form yakaladığını gördüğüm, hazırlıkta da fena olmayan sekiz nolu Ildır Efes'inde yazarsak Furkan Karakurt'la bence e, bayağı rahat geçeriz diye düşünüyorum. dokuz, üç, bir, altı ve sekiz, on safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Geldik günün dördüncü koşusuna, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da birinci ayağına e, dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on yedi bin yedi yüz metrelik çim koşusunda yine bir zor ayak on iki safkan var arkadaşlar. Ama burada biraz kalite bir safkan olan, hazırlıkta da bayağı iyi olduğunu gördüğüm e, Kadir Tokaçoğlu'yla koşacak olan üç nolu Red Tornado'yu riske girip ben bayağı tek atmak istiyorum arkadaşlar. E, çünkü bu gruptan bayağı bir üstün bu safkan. Çim pistini zaten seviyor. Orijine baktığınız zaman bir Champ Spirit gibi iyi bir orijin. Bu safkan zaten e, aracıların, Vefa aracıların safkanıydı. Satın alındı bu safkanda. Ama e, adamlar en azından uğraştı, didindiler. E, safkanı bir güzel bir kıvama getirdiler. Birincilik de yaptılar, üçüncülük de yaptılar. Yani safkan bu gruptan farklı arkadaşlar. En azından bu grubu ben rahat geçmesini bekliyorum. Ee, Kadir Tokaçoğlu idman olarak da iyi zaten, kendisini tanıyan e, adamlarla çalışıyor. Yani ben bugün bayağı şanslı gördüğüm için en azından riske gireceğiz arkadaşlar bazı yerde. üç nolu Red Tornado'yu tek olarak ben yazmanızı öneriyorum. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin şartlı üç bin dokuz yüz metrelik çim yarışında burada da yine kalabalık atlar bizi bekliyor. on ve on üç nolu safkanlar da ekürü. Benim burada ön planda tuttuğum safkan en azından bu çim pistinin gerçekten kalite bir ismi olan, e, hazırlıkla fena olmayan Mertcan Çelik ile e, start alacak olan on altı Utku'nun kızı bende çok çok ön planda arkadaşlar. Bu safkan normal yarışını yapmasa halinde zaten bu grubu rahat geçmesini bekliyorum arkadaşlar. on altı nolu safkan bende ön planda ilk yazılması gereken isim. Daha sonra yazılması gereken bir isim daha var. Bir Kaneko temsilcisi olan, ilk kez çim pisti çıkacak olan, gerçi çim pist orijini safkanda, e, diğer kardeşleri de zaten bu çim pistte koşuyor. Bu dört nolu Güvenen Mehmet Kaya'yla zaten kendi atları, ayrı atları bu kuponlara yazarız arkadaşlar. on altı ve dört nolu safkanlar benim bu beşinci koşu için önerdiğim iki safkan arkadaşlar. Normal şartlar altında bu iki safkan ben dışarı çıkacağını pek sanmıyorum. Eğer ilave at yazmak isterseniz yine bir kalite bir kısrak olan on iki nolu She Is My Baby'yi de ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde dört ve yukarı yaşlı Arapların şartlı dört bin üç yüz metrelik çim yarışında Yine kalabalık yarışlar bizi bekliyor. Bayağı kalabalık yarışlar hem de. Ee, bakalım buraya da altıncı koşu. Evet. E, dört ve yukarı yaşlı arabanın şartlı dört bin üç yüz metre çim yarışı dedikten sonra en azından burada bu mesafelerde çok etkili yarışları olan, hazırlıkları da bayağı iyi dereceli işler çıkartan Gökhan Gökçe ile koşacak olan beş nolu Eser. Ben de ilk safkan arkadaşlar, en azından süratli yapıya sahip bu safkan bu mesafelerde bayağı seviyor. Ama e, burada rakipleri var. Ben öncelikli olarak iki nolu Alemin Kralı e, Mustafa Çiçek ile ve en son yarışta eseri geçen e, bir nolu Kral Arthur'da Hüseyin Şimşek'le yazılmasını öneriyorum arkadaşlar. beş iki bir kuponlar için yazılması gereken ilk isimler arkadaşlar. Bence bu üç safkanın yine mücadelesi olacak. E, bu üç safkan yeterli gibi gözüküyor. Ama tabii geniş at yazmak isterseniz burada birkaç at e, var. Yani tehlikeli sinyaller veren. Bunlar kim? on iki nolu Yüce'dir. Kaliteli bir isim. Cem Şen'le iyi durumuyla yazılması gereken bir isim. Ve son galoplarında eski formunu yavaş yavaş da olsa bulmaya çalışan bir uçan beytayı olan Tolga Yıldız'la start alacak olan yedi nolu sıkıntı yok. Bakarsanız bütün sıkıntılarımızı giderir arkadaşlar. Bir anda devreye girer ve yarışı kazanır. Kalite bir isimdir. Eski formunu her geçen gün bulmaya başladı. Galopları çünkü bayağı kademe kademe ilerliyor arkadaşlar. Aman dikkat edin. Bu sıkıntımızı bir anda <laughs> giderebilir. Aman dikkat edin. Geldik günün yedinci koşusuna, iki yaşlı İngilizce şartlı bir bin metrelik çim yarışın bölünen bir diğer yarışına. Yine burada da on safkan var. Yine baktığım zaman yine yani şunu dört dörtlük bir çalışmalarını <laughs> gördüğüm safkan yok. Ama en azından bir safkan biraz ön planda çıktı bende. En azından o belirdi. Bu da Altınoğlu Win Green Win arkadaşlar. Mehmet Kayalar bence normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum. Aslında bugün bunu bu atı ben banko olarak size önerecektim. Sonra başka bir atı görünce en azından onu banko göreyim de en azından bu taydır diye yani belki ilave etmek isteyenler olur diye bunun yanına <laughs> ilave etmek istedim. Ama yine de ben küçük ve risk sevenler için Altınoğlu Win Green Win kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Tek olarak sizlere öneriyorum. Alternatif olsa da. Ama yanına at yazmak isterseniz de bir Luxor tayı olan, gerçi iki tane Luxor tayı var. üç dolu King Jackson, Ali Alpakut ile ve daha sonra yine bir Luxor temsilcisi olan dört nolu Oğlum Çelik Barış Kurdu iyi hazırlıklarıyla yazılması gereken bir isim ve son olarak bu Aprov tayı olan Mustafa Çiçekli koşacak olan beş nolu Rasko'yu da kuponlara yazalım arkadaşlar. Altınoğlu safkan bende ön planda arkadaşlar. Küçük ve risk sevenler için banko alternatif tekim ama at yazmak isteyenlere de üç, dört ve beş nolu safkanları da yazmalarını öneriyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde dört ve yukarı yaşta Ar- Arapların handikap on yedi iki bin iki yüz metre kum yarışında bakalım burada da on bir safkan var arkadaşlar. Yine zor bir ayak, birbirine yakın performanslı olan safkanlar da bir arada olunca yarış biraz e, zorlaşıyor tabii ki. Ama en azından burada birkaç safkan bende ön planda belirdi. Bunlar kalite bir safkan olan dört nolu Atik Atik. Atik Atik'in pek fazla galobunu yakalamadım ama at sürekli sahada olduğunu biliyorum. O yüzden e, demek ki bu e, Atı hiç yormadan, zorlamadan hazırladılar. Bazı safkanlar bu şekilde hazırlanıyor. Bazıları e, çok sık galoplarla hazırlanıyor. Ama bu Atik Atik zaten ben her tek verdiğimde e, beni mahcup etmedi. <laughs> Sağ olsun, teşekkürlerimi sunayım. E, sürekli geldi. Ben yine Mehmet Kaya'yla bugün ön planda tutuyorum bu Atik Atik'i. dört nolu Atik Atik. Ben de ilk safkan. Tabii rakipleri var mı? Var tabii ki. E, çalışmaları, hazırlıkları bayağı hoşuma giden bir iki nolu Kışlalı var. E, Alperen Oluk ile daha sonra yedi nolu Eser Alp. E, bu da e, Mert Bilgin kardeşim. Mırık Bilgin mi artık bu ne? Mir neyse Bilgin kardeşimizle start alacak olan bir yedi nolu Eser Alp'ı da yazacağız arkadaşlar. Bu Ali Cengiz oyunu olabilir çünkü bu atla. Ve son olarak da üç nolu Efe Berk'e de kuponlara yazdık mı bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. dört, iki, yedi ve üç nolu safkanlar benim size önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı üç iki bin metre çim yarışında yine kalabalık on altı safkan var arkadaşlar. üç ve on altı nolu safkanlar da ekürü. Arkadaşlar dediğim gibi bir tane tekim vardı. O tek de burada. Yani bu gruptan nereden baksanız üç gömlek mi söyleyeyim, beş gömlek mi söyleyeyim, artık yedi sekiz gömlek var herhalde muhakkak. Artık gerçi havalar ısındığı için şimdi fazla gömlek takmasına da gerek yok. Ee, <laughs> o yüzden hiç sözü fazla uzatmadan kalitesiyle, hazırlıkla iyi olan iki nolu avukat bence bu atları sırtına alır, yarışı kazanır diye düşünüyorum. E, Mehmet Kaya ile ben günün bankosu olarak sondaki iki nolu avukata sığınacağım arkadaşlar. Çünkü bu gruptan baya baya farklı. Yani bu grubun atı değil bir kere. E, ben de böyle bir grup bulmuş. En azından bir avanta bir yarış bulmuş diye düşünüyorum. E, Kenter halinde yarış kazanır. Aman Kenter kazanmasın. Burun olsun bizim olsun arkadaşlar. iki nolu avukat bankom arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü yorumlar bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.